Kardeşim bırakır mısın beni? E, nereye götürüyorsun? O, oğlum bıraksana. Şu kapıdan gideceğiz. E, obi yapmamız lazım. Ama sen beni yanlış yere götürüyorsun. Lütfen bırakır mısın? Ana bu beni nereye götürüyor lan? Oğlum bırak diyorum sana. Lütfen bırakır mısın? Ah, ana, oh. Oğlum bırak dedim, fırlat demedim lan. Neyse en azından uzaklaştı. E, uzaklaşmamış. O, oğlum bırakır mısın? Beni niye kaldırdın yine? Oyuna girmemiz lazım. Beraber oyunu geçeceğiz. Orada değil, orada değil. Burası zor oğlum. Burası zor ya. Buradan çıkmamız lazım. Hayır burası olmaz. Ee, kardeşim lobiye çıkmamız lazım. Lobiye atar mısın? Lan lobi. Oğlum duvara niye atıyorsun? Lobiye atsana. Tamam lobi buradaymış, ben çıkıyorum. Bu çocuktan kurtulmam lazım. Hemen birinci bölüme gireyim. İnşallah kimse gelmez. Giriyorum giriyorum. Aa gelmiyor çocuk. Tamamdır. Süper. Anam nereye aldın? Oğlum sen beni niye aldın lan? Gel lan buraya. Gel gel. Ben seni tutacağım bu sefer. Bu neymiş ya? Başıma bela oldu. Gel lan buraya. Basayım F'ye arkadaşlar. Alayım şunu. Atayım bu tarafa. Hop. Attım. <laughs> Gitti vallahi bu sefer. Aha yine geldi. Bu merak gibi. Atıyorum geri geliyor. Benim bir tane mantıklı ortak bulmam lazım. Yoksa bu hobiyi tamamlayamam. Aha şurada bir tane koca kafa var. Bunun beyni yüksektir. Kardeşim beraber ortak olabilir miyiz? Gördüğüm kadarıyla beynin büyük, I Q'un yüksek. Oh be ortak olduk. Tamam kardeşim şimdi beni karşıya geçirmen lazım, tamam mı? Buradan değil, zıplayarak geçeceğiz. Oğlum sen ne yapıyorsun? Oğlum bırakma lan. Oğlum I Q dedi. Allah fırlattı la beni. Neden bu oyunu kimse doğru oynayamıyor? Gel lan buraya. Tutayım seni şöyle. Anam kafası da ağırmış şöyle. Şuradan karşıya geçeceksin. Bak bu kadar kolay. Karşıya geçtikten sonra şurada göstermiş. Karşı tarafa fırlat diyor. Hemen gelelim şöyle fırlatalım. Hop gitti. Çok güzel. Kardeşim oradan beni çağırır mısın teleporttan? Ha bu kadar basit ya. Şimdi çıkart beni yukarı. Sen mavi oldun, ben kırmızı oldum. Şöyle merdivenlerden hop çok güzel arkadaşlar çıktı. Şimdi karşıya geçmen lazım, tamam mı? Çok güzel. Easy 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 oğlum. Çok güzel. Şimdi zıplayın diyor. Yukarı doğru zıplayacağım beni. Anam anam nereye gidiyorsun? Ha, arkadaşlar karşıya geçtim ya. Ha, aferin lan, fırlat beni karşıya oğlum. Sen yaparsın bunu. Sana güveniyorum. Haydi böyle tam karşıya fırlatman lazım. Hop geliyor geliyor. Allah tutturamadı ya. Kankalar gördüğünüz gibi takım hobisi yapıyoruz. Bu beni bayağı bir zorlayacak ama iyi bir tane adam bulursam bütün bölümleri geçmeye çalışacağım. Onun için videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın.
Şimdi zeki insanı nereden bulacağım ben ya?
Burada bir tane hanımefendi var. Merhaba hanımefendi, beraber geçebilir miyiz? Ben sizi taşıyacağım, tamam mı? Sakin olun. Hop şöyle atlayacağım. Korkmayın. Birazdan hızlı bir şekilde karşı tarafa atacağım. Bağırmanıza gerek yok. Karşı tarafa geçtikten sonra beni alacaksınız. Ama bu kadar bağıracak bir şey yok ki. Korkmanıza gerek yoktu. Neyse beni çağırın. Hanımefendi yan taraftan E'ye basacaksınız, F'ye basacaksınız. Ne yapıyorsunuz? Ya aşağı atlama. Sakın beni çağır, beni çağır. Karşıya geçmem lazım. Lütfen beni çağırır mısın? Lütfen aşağı falan atlama, tamam mı? Atlayacak lan bu. Hayır beni çağırır mısın? Atladı. Aferin bravo. Ayakta alkışlıyorum. Ya bir tane adam akıllı insan evladı yok mu ya? İnsan lazım bana. Güzel böyle beni çalışan, benimle beraber gidebilecek. Aha buldum. Muz. Ama bu da insan değil. I Q'su var mı ki? Vardır bence ya. Gel karşıya geçelim Muz kardeşim. Bu bölümü bitirmem lazım. En kolay bölüm arkadaşlar. Daha dört beş tane zorlu bölümler var. Onları geçebileceğiz mi bakalım? Oğlum muzu aşağı attım ya. Muzcuk kusura bakma, bu sefer ileri doğru atacağım seni. Çok güzel. Şöyle geçelim. Şöyle geçelim. Yukarı doğru atmam lazım arkadaşlar. Şöyle yukarı doğru çekeyim. Sonra F'ye basalım. Gitti mi muz? Gitti. Ha, İnşallah beni çağırır. Muzcum tam yerine geldin var ya. Hemen beni çağır. Oo çok güzel. Hemen çağırdı arkadaşlar. Dur bir saniye, beni alman lazım. Hop üstüne atlayayım. Tamamdır. Çok güzel. Çıkıyoruz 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 arkadaşlar. Buradan da senin geçmen lazım. Şöyle zıplaya zıplaya geç. Aferin lan, muz güzel gidiyor bayağı var ya. Bu muzla biz karşıya kadar geçeceğiz. Oğlum nereye attın lan?
Abi az kala aşağı düşüyorduk. Mucuk neden attın beni? He, karşı tarafa benim geçirmem lazım. Aferin lan, zeki çocuğa benziyor. Şöyle çıkalım arkadaşlar. Şöyle atlayalım zipline'dan. Çok güzel. Ben şu anda üstünde yürüyorum. Tamam olsun, sorun değil. Şöyle yavaş yavaş geçelim. Ben şimdi karşıya atacağım muzumuzu. Geliyor muzcuk, gidiyorsun. Hop, oraya gittiğin zaman beni çağır, tamam mı? Hoppa, muzu da attık arkadaşlar. Çağır beni hemen. Oha, çok iyi. İlk defa buraya kadar geldik arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Şuradan karşıya benim atlamam lazım herhalde. Süper, çıkış kapısı da gözüktü. O zaman şuradan atlayacağız arkadaşlar üstüne. Allah kafasını çarptım. Kusura bakma muzcuk. Şöyle atlayalım, tamamdır. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Şimdi buradan dikkatli dönmem lazım. Sol yap gel, sol yap gel. Hop, çok güzel. Döndük arkadaşlar ve ilk bölümü geçmek üzereyiz şu anda. Hoppa. Aha, geçtik herhalde. Aha, tamamdır arkadaşlar. Mükemmel oldu. İlk bölümü geçtik. Aferin lan muz. Sayende geçtik vallahi. Hop şöyle ne yapıyorsun oğlum? Dur lan. Oğlum üstüme çıktım. Bu nasıl bir pozdur ya? Beni atar mısın lütfen? Oğlum at dedim de hemen niye attın ya? Yumurtaların üstüne attı bir de. Gel bakalım, hemen ikinci bölüme geçmemiz lazım. Muz güzelmiş ya. Akıllı vallahi. Zeki arkadaşlar. Bununla beraber bütün bölümleri geçeceğiz diye düşünüyoruz. Burada da beş coin veriyorlarmış. Burası da birazcık kolay herhalde. Hop hemen şöyle seni alalım muzcuk. Gel bakalım şöyle F'ye basalım. Şimdi ne yapacağız? Karşıya mı geçeceğiz? Evet, bence karşıya geçeceğiz arkadaşlar. Şuradan geçebiliyoruz mu? Geçemedik. Muzun beni karşıya atması lazım. Tamam kardeşim, tam karşıya gönder lütfen. Hadi oğlum düşürme beni. Hop attı. Mükemmel oldu arkadaşlar. Birazcık hızlı attı ama olsun, yapacak bir şey yok. Kafam acıyor lan şu anda. Tamam, merdivenden yukarı doğru geçeceğiz. Ondan sonra kapıları biz açacağız herhalde. Hop şöyle geçelim. Tamam Mucuk, sen de onunla beraber geç. Yeşili de açtım. Geç bakalım yeşilden. Oğlum geçsene yeşilden. Mavi açtım, yeşil açtım. Tamam, orayı da açtım. Oo, çok güzel geçti. Şimdi yukarı çıkıp beni oraya çağıracak. Ee, umarım öyle yapar. Muzcuk beni burada bırakma sakın. Çağır. Ha, ha. Aferin, çağır kardeşim benim. Şöyle çıkalım arkadaşlar. Şöyle atlayacağız. Abo muz. Yanlış atladık. Oğlum yanlış atladık. Sen atlayacaktın, ben atlamayacaktım. Anam niye yanlış atladık ki? Muzcuğum senin beni atlaman lazım. Oğlum dur lan bir saniye, ne yapıyorsun? Oo, nasıl döneceğiz şimdi? Ay geliyor. Abo. Oğlum bu nasıl bir tekniktir böyle? İşi var ya, iyice şova döktük. Mükemmelsin. Hemen merdivenlerden çıkalım. Bir saniye kardeşim, açıyorum. Şurayı açtım. Çok güzel, yeşil açalım. Sonra mor açalım. Bir daha yeşil açalım. Ee, muzcuk geç bakalım karşıya. Sonra beni çağır kardeşim. Oradan bu sefer artık çıkmamız lazım. Al bakalım beni kardeşim kucağına. Hop aldı. Süper. Şimdi karşıya doğru geç. Zıpla zıpla zıpla. Şimdi beni nerede bırakacak acaba? Buradan geçtik arkadaşlar. Karşı tarafa ikimizin birden basması lazım. Oğlum beni şu araya atman lazım ya. Vallahi benim de oraya basmam lazım. Ee, birazcık yavaş at. Vallahi kafam falan ağrımasın. Yavaş oğlum. Sa sağ bütün duvarlara çarptırdın ya. Yavaş canım, bıraksana. Tamam sorun değil. Ölmediysem yaşıyorum. Şimdi buradan nasıl geçeceğiz? Bir diyor. Buraya bastığımız zaman oğlum on saniye başladı. on saniye. Dur dur, gidemeyiz gidemeyiz. Ka kardeş ben burada kaldım. Derin bir nefes alalım. Derin bir nefes alalım. İkimizin birden basması lazım. beş saniye. Dur lan beni fırlatma sakın. Lan ne oğlum nereye gidiyorsun? Düşeceğiz şimdi. Beni de aldı gidiyor. Ama o geçtik. Oğlum son anda geçtik ya lan. Helal olsun Mucuk. Helal olsun. Tamam şimdi bırakabilirsin beni. Gel gel, seninle çok iyi bir ikili olduk. Buraya da geçeriz diye düşünüyorum. Evet burada kırmızılar var. Ben kırmızılardan geçeceğim. Sen de mavilerden. Şöyle karşıya doğru geçelim. Çok güzel oğlum. Hop şuradan da zıplayalım arkadaşlar. Şimdi karşıda ne varmış? iki diyor. İkimiz bastığımız zaman burası mı açılıyor? Evet saniye başladı. Hızlı olalım. Hızlı olalım. Zıpla zıpla zıpla. Sakın düşme. Hop buraya da geçtik arkadaşlar. Gittikçe zorlaşmaya başladı bölümler. Evet buradan karşıya geçeceğiz. Onun için ne yapmamız lazım? Burası kırmızı. Sanırım ben buradan gideceğim. Sen de öbür taraftan. Şöyle geçelim arkadaşlar. Hop şimdi saniye başlayacak ama. Muzcuk karşı tarafa geç. Hızlı olmamız lazım. Pembe butona bassana. Oğlum geçsene lan karşı tarafa. Bak ya bekliyor beni. Ha tamam geçiyor arkadaşlar. Şimdi saniye başladığı zaman hızlı bir şekilde geçmemiz lazım. Hop saniye başladı. yirmi saniye. Tamam yirmi saniyede çok rahat geçeriz. Gel gel çabuk gel. Hop şuradan da geçelim. Aşağı düşme sakın. Oğlum ya çok güzel. on beş saniye kaldı.
Geçiyoruz ve geçtik. Gel ama pardon seni almam lazım. Gel kardeşim. Hop beraber çıkalım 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 çıkalım. Üçüncü bölümü de bitirdik. Geç bakalım buraya. Adamın lobiye fırlattım ya. Neredesin lan muz? Aha, ana aşağı daha yeni düştü. Kardeşim kusura bakma, geçirmek için attım seni. Buraya geçtik, buraya geçtik. Şimdi sıra burada arkadaşım. Gel bakalım beraber gidelim. Hoppa buraya da girdik. Abi burası gittikçe zorlaştı. Ne lan? Karşıdan bir şey var. Tamam oraya atmam lazım seni herhalde. Şöyle atlarım. Aha donk vurdum. <laughs> Ne yapacağız şimdi? Gel bakalım kardeşim, vurduk. Anam lan burada geçmemiz lazımmış. İki saniye kaldı. Geçtim mi geçtim mi geçtim mi? Ben geçtim. Sen ne yapacaksın? Geçemedi tabii ki. Olayı çözmüş olduk. Tamam sen beni al kardeşim. Ee, yavaş vur ama kafam acımasın. Lütfen yavaş vur. Hop atacak atacak beni. Attıktan sonra hızlı bir şekilde koşmam lazım. Attı vallahi. Hemen kalkmam lazım. Tamam koş koş, hep beraber geçmemiz lazım. Tamam o önden gitti arkadaşlar. Benim de geçmem lazım. İki saniye kaldı. Bir saniye kaldı. Düşeceğim lan aşağıya. Zıpladım zıpladım geçtim. Mükemmel. Burada lazerler var. Onlara basmadan geçmemiz lazım. Hop şöyle geçelim arkadaşlar. Çok güzel. Buradan ne yapacağız şimdi? Ee, kardeşim buradan herhalde. Tamam ben kırmızıdan geçeceğim. Sen mavi. Oğlum beni niye aldın? Beni niye aldın? Beni bırakır mısın ya? Beni niye aldın ya? Arkadaş geçiyor şimdi. Öbür taraftan nasıl geçeceğiz acaba? Hayır yavaş bir şekilde yere de koyamıyor. Ee, tamam kardeşim git bakalım ne yapacaksa. Buraya da geçti arkadaşlar. Buradan e, beni karşıya fırlatıyormuş şimdi. Dur lan dur. Sakın öyle bir şey yapma. Ne yapıyorsun? Aha vallahi karşıya fırlatacak. Lan oğlum ne yaptın? A abo kapının oraya geldim. Ha, oğlum beni buraya attın. Sen ne yapacaksın orada? Kardeşim çok teşekkür ederim. Hakkını helal et, ben gidiyorum. Vallahi kusura bakma. Kapıya kadar atarsan hemen satarım ben seni. Allah Allah. Biz nasıl böyle durduk ya? Vallahi oyun tarihine geçebilir bu arkadaşlar. Onun için şöyle bir çekeyim kendimizi. <laughs> Oğlum manyak mısınız? Ne yapıyorsunuz? <laughs> Hemen dördüncü bölüme geçelim. Bakalım burada ne yapacağız arkadaşlar. İçeride birisi vardı, ortak benim. Ee, ortam benim, şuraya girmem lazım. Ama bir saniye, böyle değil, böyle değil. Ben kendim girerim ya. Fırlatma beni. Lütfen fırlatma. Vallahi kafam mafam hiçbir şey kalmadı. Yemin ediyorum her tarafa çarptım ya. Ben kendim girebilirdim. Neden beni atıyorsun ki? Tamam şöyle kalkalım arkadaşlar. Yavaşça buraya gireyim. O da yukarıdan düğmelere basarak kapıları açtırması lazım. Pembeyi aç dostum. Hah pembeyi açtı. Süper oldu. Şimdi turuncuya basman lazım. O, oğlum yanlışlıkla bastım ya. Pardon kardeşim. Bir saniye hemen geçelim. Senin biraz hızlı olman lazım. Şimdi pembeyi aç ilk önce. Hop pembeyi açtı. Çok güzel. Turunculara bas. Ee, kardeşim turuncuya basar mısın? Geçmem lazım. Turuncuya basmıyor ya. Oğlum bassana turuncuya. Pardon pardon yeşile basman lazım. Ha yeşile de bastı. Şöyle atlayarak geçelim. Hop buraya da geçtim. Şimdi tekrar pembeye basman lazım. Mahmut seni bekliyorum. İsmin ne? Ali Cabbar, e, Feraye, Icardi. Oğlum ismin ne senin? Açsana oğlum. Pembeyi açman lazım. Ha pembeyi de açtı arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi tekrardan maviye basması lazım herhalde. Tamam kardeşim maviye de bas. Hop şöyle geçelim. Tamamdır. Biz buraya da geçelim. Mavide niye kalktın ya? Sanırım burayı bununla yapamayacağım arkadaşlar. Başka kişiler bulmam lazım. Hey bir de burada petler vardı değil mi? Petleri açabiliyoruz mu? yirmi altı tane coin'im var arkadaşlar. Açamıyoruz. Şöyle bir open dediğimiz zaman ne kadar lazımmış? Tamam doksan dokuz Robux diyor. Şundan alalım arkadaşlar. İki tane açayım. Çok merak ettim acaba neymiş? Şuradan geçsin Robux'umuz. Hop şöyle alalım arkadaşlar. Mükemmel. Tamamdır. Okey diyelim. Bakalım ne olacak? Petlerin acaba bir işe yararlılığı var mı? Open diyelim arkadaşlar. Bakalım geliyor geliyor. Güzel bir pet gelsin hadi. Hop ne geldi ne geldi? Açılsa oğlum. Açılmıyor. Trainer dog diyor. Bir tane köpüş geldi arkadaşlar. Tamam öbüründen açalım bir tane daha. Hemen buradan ne gelecek bakalım. Gelsin güzel bir şey. Buradan kedi mi gelecek acaba? Hop geldi geldi. Evet kedi geldi. Robot cat geldi arkadaşlar.
Bunlar ne işe yarayacak çok merak ediyorum. Şöyle takalım. Oğlum hiçbir şey. Ha, speedimizi arttırıyormuş. Tamam, hızlandım mı lan ben acaba? Arkadaşlar sanırım hızlandım. Hop şöyle dönelim. Evet birazcık daha hızlıyım. Bir tane bebekli bölüm kaldı. Orada geçmem lazım arkadaşlar. Aha buradaymış, tamamdır. Hemen şöyle atlayalım arkadaşlar. Şuraya girelim ama kimse yok ya. Tek başıma nasıl oynayacağım? Aha iki kişi var burada. Abi bunlarla beraber geçebilir miyim ki acaba? Bakayım deneyeyim arkadaşlar. Şöyle aşağı indim. Kapıyı açacak mı? Aha vallahi kapıyı açarsa onlarla beraber gideceğim arkadaşlar. Bunlar ikili olmuş. Ben de üçlü olacağım onlarla beraber. Gel gel kanka beraber geçelim, tamam mı? Açtı. Şöyle geçebiliyoruz bu. Geçtik arkadaşlar. Şurayı açarsa eğer oradan da geçebiliyorsak süperdir. Tamam arkadaşlar sonuna kadar gidelim ben böyle. Oh çok güzel. Aşağı mı düştü la? Onu ya aşağı düştü. Kardeşim sen pembeyi aç, boş ver onu. Ben geçerim buradan. Alo burada kaldım. Şaka mısın? Açtı. Açtı kanka. Ha, açtı. Vallahi açtı. Şu pembeyi de bas da geçeyim hadi. Lütfen lütfen. Arkadaşlar geçeceğim herhalde burayı da. Çok güzel. Oğlum basmıyorlar ya. Tamam arkadaşlar öbürünü bekleyelim. Öbür arkadaş geldiği zaman ki geldi. Onunla beraber geçeceğiz herhalde. Oh çok güzel. Maviye de bastı. Hemen şöyle geçelim. Çok güzel. Şuradan da atlayalım arkadaşlar. Şimdi karşıya geçmemiz lazım. Onun için yeşile basması lazım. Hadi ablacığım birazcık hızlı ol. Hadi ablacığım şuraya da geçmemiz lazım. Yeşile de bastı. Geçelim geçelim. Buraya iki kişinin basması lazım. Tamam bir kişi bastı. Gel kardeşim sen de. Aa, oğlum. Lan niye çıktın ya? Vallahi düştü aşağı kadın. Süper gidiyorsun. Benim komutlarımı dinle. Maviye basman lazım şimdi. Pembe değil. Hah maviye basman lazım. Gel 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 gel. Maviye bastı. Çok güzel. Bekle sakın maviden kalkma kızım. Oh çok güzel. Geçti geçti arkadaşlar. İnşallah şimdi turuncuya falan basmaz. Şimdi yeşile basacaksın. O beraber gelecek. Beraber geçmemiz lazım. Tamam mı? Sakın turuncuya falan basma. Lan turuncuya basıyor. Lan ben, bu, ben burada kaldım. Ben burada kaldım. Ha yeşile de bastı. Tamam ben de geçeyim arkadaşlar. Turuncuda üç saniye kaldı. Hoppa süper kardeşim benim. Bence çok güzel bir grup olduk. Buradan üçümüz beraber geçeceğiz. Hemen şöyle gidelim. Buradan karşıya mı geçmemiz lazım? Tamamdır, karşıya geçmemiz lazım. Ee, şimdi o onu fırlatırsa ben ne olacağım? Ee, kardeşim onu fırlattıktan sonra teleport yapma, tamam mı? Ee, onu fırlatıyor. Evet ondan sonra beni fırlat lütfen. Onu fırlattıktan sonra tamam kardeşim beni de fırlatır mısın? Lütfen teleport yapma. Oraya geçersen ben gelemem. Lütfen. Anam geçti. Ne oluyor? Arkadaşlar ben burada kaldım. Alo buradayım. Tek başıma kaldım ya. Ben nasıl gideceğim buradan? Teleport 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 da yapamıyorum. Arkadaşlar gittiniz mi? <laughs> Anam hepsi çıktı gitti. Ben burada tek başıma kaldım ya. Abo vallahi kaldım burada. Oğlum ya bak bir de duvardan atlıyorlar. Kankalar beni sattılar gittiler. Ben burada tek başıma kaldım. Nasıl olsa buraya da geçemeyeceğim. Onun için şu anda çok üzgünüm ve ağlamaklıyım. Şu arkada şu müziği koymayın ya. Videoyu bitirelim. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.